Dostlarım buradan longlayacağız. Buradan longluyoruz. Longla buradan long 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 long. Aldık. Stop. Aşağıya. Arkadaşlar yukarıdaki mavi çizgide kapatacağız. yedi bin sekiz yüz dolar alıyoruz. iki bin yedi yüz risk ediyoruz. Bu arada copy trade yapıyoruz. Yani ben bunu risk ediyorum. Alan kişiler şu an belki yüz dolar risk ediyor. Ne kadar bütçesi varsa. Hadi oğlum be, şuraya gel. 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 Gel, bitti. Bir dakika. Bir dakika. Bir de short gir. Buradan bir de short gir. Buradan bir de short gir. Gir buradan short'u. Allah sıkıntı. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Bir dakika. Bir daha kırar mı? Bir daha kırar mı? Düş. Düş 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 düş. Düş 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 düş. Oo! Kaç dolar kar? Kaç dolar kar? Bir dakika, bir dakika. Yayını kapatmam lazım. Kaç dolar kar olduğuna bakacağım. Arkadaşlar Telegram'dayız. Copy trade yapıyoruz. Bu işlem herkeste açıldı. Benim işlemlerimi tıpatıp kopyalayabilirsiniz. İsteyen herkesi videodan görenler, YouTube, Telegram, TikTok buradan görenler gelsin Telegram'ıma, Kripto Buğra Telegram işlemlerim aynı tıpatıp kopyalanabilir. Gelin bilgi alın.